Değerli arkadaşlar, bölgemiz ve özellikle Türkiye-İran ilişkileri açısından çok sert virajların alınabileceği çok zor bir haftaya giriyoruz. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yarın, yani pazartesi günü Amerikan Başkanı Donald Trump'la Gazze'yi konuşacak. Ülkesine konulmuş olan yüzde on vergi sistemini konuşacak. Türkiye'yi konuşacak. Ama en çok Husilerle, yani Yemen'den gelmekte olan balistik füzelerle kendi ülkesine o balistik füze saldırılarıyla İran'ı konuşacak. Öyle bir noktaya gelmiş durumdayız ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı hazırlıklara baktığımızda İran saldırısı için sanki on ikiye beş kala gibiyiz. Ya böyle bir durum var. Çok vahim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Diego Garcia hava üssünde, Hint Okyanusu'nda biriktirdiği bombardıman gücü Allah hiçbir milletin başına vermesin, çok yüksek. Bir tek nükleer silah değil ama kullanılacak konvansiyonel güç gerçekten bir toplam olarak belki de iki tane nükleer bomba gücüne ulaşabilecek. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Nedir mesele? Bir yönüyle baktığınız zaman tamam, İran'ı severiz sevmeyiz. O ayrı bizim, bu bizim ayrı meselemiz. Ama uluslararası hukuk açısından baktığınız zaman bir devlet diyor ki kardeşim ben nükleer çalışmamı yürütüyorum. Benim nükleer çalışmam barışçı. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na ben bütün tesislerimi açtım. Rusya, İngiltere, Fransa, Almanya ve Avrupa Birliği ile daha hala yürürlüğe devam eden benim bir nükleer anlaşmam var. Ey Donald Trump, sen bu anlaşmanın imzacısıydın. Daha doğrusu Barack Obama bu anlaşmanın imzacısıydı. Netanyahu denilen adamla beraber kafa kafaya verdiniz ve siz bu anlaşmadan iki bin on sekiz yılında çıktınız. Ama anlaşma duruyor. Yani Rusya için duruyor, İngiltere için duruyor, Fransa mı? Amerika'nın çıkmış olması anlaşmayı yok etmedi. Şimdi benden yeni bir anlaşma istiyorsun. Tamam, müzakereye oturalım. Ama beni tehdit etme. Sen beni tehdit ettikçe ben başka yollara tevessül edecek hale geliyorum diyor İran. Uluslararası hukuk açısından kimse şunu tartışmıyor. Donald Trump dün akşam yine video yayınladı ve dedi ki ben seni vuracağım. Niye vuracağım? E çünkü sen benimle nükleer anlaşma yapmıyorsun. Tarihte böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Yani bizim İran'ın Şii radikalizmi öne çıkararak İslam coğrafyasında açmış olduğu o derin çukura, o korkunç karanlık tabloya tepkimiz olabilir. Olabilir. Bu bizim en doğal hakkım ama bir de işin bir uluslararası hukuk diye bir yöntemi var birader. Yani sen benimle anlaşma için müzakereye oturmuyorsun. E ben senin Tahran'ını yıkacağım. İşte İran'ın on bin tane insanını öldüreceğim. Böyle bir şey yok ya dünyada. Ama bu hale geldi dünya arkadaşlar. İnanın bana bu hale gelmiş durumda. Artık kim güçlüyse onun bombaları konuşuyor. Böyle kepazelik yok. Şimdi neden alarma geçtim? İran'ın balistik füze kabiliyeti devam ediyor. Yani adamlar başlarına üç aşağı beş yukarı geleceği bildikleri için sadece Husiler üzerinden yürütmüyorlar. Ee, ama kendi şeyleri var, kabiliyetleri var. Amerika e, T H yani Trabzon, Hakkari, Adana, Adana, Diyarbakır füze savunma sistemi var. T H A A D, THAAD, öyle diyelim. Bu yayınlanan bilgiye göre İsrail'e sevk edilmeye başlandı. Bataryalar halinde. Neden? Çünkü İran tabii bombayı yiyince cevap verecek. Kime cevap verecek? Diego Garcia'yı bombalamayacak herhalde. üç bin dört yüz kilometre mesafeden geliyor bombalar. Nereyi bombalayacak? İsrail'i bombalayacak. Amerika o kadar kararlı ki İran'ı bombalamakta bugün yarın. İsrail'i korumak için hava savunma, antibalistik hava savunma sistemi getiriyor. Ee, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin en büyük nakliye uçağı olan Amerikan C M beş M Super Galaxy Cumartesi günü Güney İsrail'deki Nevatim hava üssüne indi ve tekrar havalanmadan önce yaklaşık sekiz saat orada kaldı. E, terminal yüksek irtifa alan hava savunma sistemi, gelişmiş bir füze savunma sistemi. E, ilk batarya geçen yıl İsrail'e gönderildi. Patriot sistemine tamamlayıcı bir sistem olarak kabul ediliyor ve daha geniş bir alanı savunabiliyor. yüz elli iki yüz kilometre menzillerdeki hedefleri vurabilen bir sisteme e, ulaştırıyor. yüz Amerikan askeri de konuşlandırılmıştı. Şimdi bir yüz tanesi daha gelmiş anlaşılan.
Ve e, İsrail'in mevcut çok katmanlı füze savunma sistemleriyle de entegre edilmiş. Geçenlerde Kurilla, yani Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı zaten İsrail'deydi. Sonradan Mazlum Abdi'ye gitti biliyorsunuz. Bunları konuşuyorlar. Şimdi sonuç itibariyle e, Trump İran'ın nükleer silahlara sahip olmasını önlemek için tasarlanmış yeni bir anlaşma müzakere etmeye hazır olmasına rağmen, e, açıklamasına rağmen İsrail'in temel çıkarlarının dikkate alınmasını sağlamada endişeleri olduğunu söyleyerek bombalamada karar kılıyor. Ne İsrail'se bu. Ee, ikinci tarifelerle de tehdit etmişti. Şimdi tabii karşı tarafta diyor ki Ayetullah Hamaney, e, dini lider, dün akşam itibariyle ordusunu bütünüyle alarma geçirdi. Yani e, bütün savunma sistemleri e, şeyde e, İran Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Güneri General Hüseyin Selami hem psikolojik savaşa hem de düşmanların askeri eylemine hazırız demiş. Savaş başlatmayacağız ama bu savaşa hazırız diye devam ediyor. Ve İran ordusunun Genelkurmay Başkanı da e, Tüm General Muhammed Bagheri, biz baş, savaş başlatıcısı değiliz. Tüm gücümüzle her türlü tehdide net olarak yanıt vereceğiz diyor. Eee Ayetullah Hamaney'e gönderdiği Donald Trump'ın mektuba uygun bir yanıt aldığını, onun önlemlerini ve emirlerini İran ordusu olarak dikkate aldıklarını söylüyor. Ve e, anladığım kadarıyla bölgede barış arıyoruz. Nükleer meselede nükleer silah aramıyoruz. Ve bu nükleerde ulusumuzun ihtiyaçlarını takip ediyoruz. Doğrudan müzakere etmeyeceğiz. Ancak dolaylı müzakereler için sakıncalı bir durum yok. Geçmiş müzakerelerde en iftiracı ve inatçı taraf sizdiniz. Bu nedenle size güvenilmiyor demiş Hamaney Trump'a. Durum budur. Her an bir büyük gürültü kopabilir. Türkiye bu konuda çok dikkatli olmalı. Biz Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan bu yana İranlılarla askeri bir gerginlik yaşamamaya dikkat etmiş bir milletiz. Onlar da dikkat ediyor. Bir defa bu macerada İsrail'in kışkırtmasıyla yaşanabilecek bu macerada Türkiye'nin tavrının kesinlikle İran'ın bombalanmasına karşı bir tavır olması gerektiğini ifade etmeliyim. Bu İran'a aşık olduğumdan dolayı değil. Hepiniz İran'la ilgili ne düşünceler taşıdığımı biliyorsunuz. Ama o kadar büyük bir Gazze alçaklığı yaşadık ki O Gazze alçaklığında öyle büyük bir katliam ve bir soykırımla karşılaştık ki Amerika Birleşik Devletleri'nin hazırlandığı bu bombardımanın ben sadece İran'ın nükleer veya askeri hedeflerine karşı değil, doğrudan İran halkına karşı bir kimlik taşıyacağına inananlar grubundanım. Buna izin veremeyiz. İran halkı İran rejimini temsil etmiyor. İran rejimiyle bin tane kavga çıkarabiliriz. Ama İran halkı kendi rejiminden nefret eden bir halk olarak karşımızda. Bir diktatörlüğün halkı o. Hele hele İran nüfusunun yüzde ellisinin Azerbaycan Türk'ü olması oranın Amerika-İsrail İttifakı tarafından bombalanmasında bizim sessiz kalmamamız gerektiğini göstermesi bakımından da önemlidir. Çok açık ve net söylüyorum bunu. Hoşça kalın.